Rüyada yatak arkadaşı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yatak arkadaşı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yatak arkadaşı görmek. Rüyada yatak arkadaşı görmek, yattığınız kişiyi beğenmemek, alacaklılarınızın sizi zor durumlara sokacağına işarettir. Tanımadığınız bir yatak arkadaşınız olduğunu görmek, çevrenizdeki insanları üzeceğiniz ve endişelere yol açmanız anlamına gelir. Şayet yatakta yanınızda bir hayvanla yatıyorsanız bu. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.